Evet arkadaşlar, yeni bir bölüm hepiniz hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte tekrardan YouTube kanalı nasıl açılır onu göstereceğim. Ben de iki gündür onu çekmeye çalışıyorum. Bugün yaptım, arıza verdi bir yerde. Tekrardan deneyeceğim. Evet.
Siyah kafayı çekeyim mi?
Hayır, siren kafa yok. Tamam, bitti artık o.
E,
Google'a geldiğinizde YouTube kanalı nasıl açılır onu gösteriyorum.
oyun oynayacağız mı?
Evet. Onca sonra bitsin. Biz son yarınki videoyu söz verdik. Mesela O B S Studio'yu indir diyor. İndir. Ben bir, bu bilgisayar Windows olduğu için kurucuyu indir. Sizin kaç bitse ben bu bilgisayar altmış dört bit. Diğer ve otuz iki bitse otuz iki bitler diğerini indirecek. Benimki Windows mesela. Sizinki farklı olursa farklı yerden indirebilirsiniz. Mesela kurucuyu indir dedim. Bakın arkadaşlar, şu e, farenin olduğu yeri görüyor musunuz? Bu dolunca artık inmiş sayılıyor. İnecek. Bir dakikaya iniyor. Şu an iniyor arkadaşlar. Bir dakikaya kadar inebilir. İki dakika sürüyor. Mesela benimki Windows olduğu için burada başka bunu anladığımı bilmiyorum ama siz biliyorsanız yorumlara yazın. Yaz yaz yaz.
Like atın hatta. Abone olun.
Abone olun.
Ben duydunuz.
Bakın benimki işte bu Windows. Kurucuyu indir dedim. Siz, sizinki kaç bit? Benim bilgisayar altmış dört bit. Sizinki otuz iki bitse diğerini farklı yerden indiriliyor. O B S Studio. Şimdi ben denik olduğu için tekrar olmayabilir, hatta uyarı verebilir bana. Tamam arkadaşlar, O B S Studio indiğine göre tıkladık. Next'e basalım. Gerekirse iki kez next diyoruz. Arkadaşlar ben denik olduğu için iki kez next'e basın. İki kez. İki kez bastıktan sonra sonra O B S Studio'ya gelip koleksiyona ne, ne yazdım? Mesela oyun çekeceksiniz. Oyun oyun V D O Su. Son gelip tamam diyoruz. Tamam. Evet, ben de mevcut olduğu için olmaz tabii ki.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Bakın burada da aynı şekilde.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Profile de yeniye oyun videosu, bilmiyorum işte, doğa çekeceksiniz, doğa yazın. Ne çekeceksiniz onu yazın işte. Ben mesela oyun videosu çektiğim için oyun videosu, oyun V
Yok.
D. Tekrar ona da. Arkadaşlar sonra geldiğimizde alt, artı artıya tıkladığımızda ekran yakalamaya gelip tamama bastığımızda ve tekrar tamam dediğimizde yüz için yüzünüze gerek yok, ağırlık yapabilir size. Bana yapmıyor ama size yapabilir. Yüzümde artık yok zaten. Senin. Ekran yakalamalar çıktı arkadaşlar. Ve tekrar artıya geldiğimde neyse, ses giriş yakalayıcısı tamama bastığımızda ve tekrar tamam dediğimizde O B S Stüdyomuz açılacak.
O beş.
Arkadaşlar bakın, ses açma, ses yakalayıcısı. Ses yakalayıcısı, sesimi mesela ayarlıyorum şöyle, tamam, maksimumda mesela ses. Sesim maksimumda. Şunu şöyle birazcık da maksimumda. Siz istediğiniz gibi ayarlayın. Sesi ben maksimuma koydum. Gür çıksın diye biraz. Sonra gel geleceğiz biraz. Ekran yok şu an. Ekran yakalamalar çıktığında ekran, gördüğünüz gibi ekran yakalama üç, ekran yakalama iki, seste olduğunda tamam, artık ekran çıkacak. Böyle olacak bunun gibi ve tekrar O B S Studio'ya
Ama ama siyah kafa videosu çekeyim.
sonra nasıl açılıyor göstereceğim size. Kaydı baş kaydı durdur diyor. O şu si, mesela gri olacak.
Ömer.
Bir dakika şurada göstereyim. Bakın arkadaşlar şu gri olacak.
Ömer.
Buna bir kez basın ka kaydı başlatacak sonra.
Ömer. Ömer.
İstediğinizi çekin. Evet arkadaşlar bugün de video bu kadardır. Kendinize çok çok iyi bakın.
Ya ama devam etsin.
Hayır kan.
Ama.